Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Robux aldım videosuyla karşınızdayım. E, şöyle göstereyim. bin iki yüz Robux'umuz var karşınızda. E, nasıl aldın diye sorarsanız hemen söyleyeyim size. E, şöyle arkadaşlar. Bir sekiz yüz, bir dört yüz basıyorsunuz. Benim zaten şeyimdi. Almak istiyordum. Arkadaşım aldı. E, bir sorun çıktı işte. Tam olarak anlatmayacağım. Ee, bir sorun çıktı. O yüzden o a, e, hesabı kapattı galiba. Bilmiyorum çok fazla. E, kendisine sordum, cevaplamadı. Neyse. E, yani görürse videoyu ondan aldığını düşünmesin diye söylüyorum. Açıklıyorum. E, şimdi öncelikle Brookhaven. Brookhaven'dan bir şey alacağız. E, şu yeni gelen, en yeni, en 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 yeni gelen e, böyle şeyler, onu alacağız. yedi yüz doksan dokuz Robux, dört yüz bir Robux'umuz kalacak. Geri kalanla da neler alacağımı size göstereceğim zaten. Çok heyecanlıyım şu an. Ya çok yani ilk e, bu arada ben dört, beşinci kez Robux'umu alıyorum. Karıştırmış olmayayım. Dördüncüyü hiç kimseye söylemedim zaten. Neyse. E, evet arkadaşlar, şimdi alacağız o Game Pass'i. E, çok heyecanlıyım. E, artık arkadaşlarımla roleplay yaparım herhalde diye düşünüyorum. Evde gezebiliriz, bilmiyorum. İşte girdim oyuna şu anda. Robux'um bildiğiniz gibi zaten. Bakın çok tatlı, çok güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, onu bunu boş verin. Şimdi biz Game Pass'i alalım. Evet, hazırsanız dört yüz bir Robux'umuz kaldığını zaten gösteriyor. Hemen alıyorum. Çok heyecanlıyım. Okey, aldık. Aldık. Vallahi billahi aldık hemen. Ee, sanki çok şeymiş gibi. Artık yeni gelen videoları da gösteririm diye düşünüyorum. yirmi dört almışlar zaten burayı. Neyse arkadaşlar, aldık zaten. Sorun yok. Hemen buradan çıkalım. Evet. Hala çok heyecanlı değilim. Yani ilk Robux aldığım, o dört kere aldığım kadar değilim yani. Üçüncü Robux çektiğimi göstermiştim. iki ile e, dördü göstermedim size. Hiç kimseye de söylemedim aldığımı zaten. E, neyse. Evet arkadaşlar, şu an çok gerçekten çok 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 heyecanlıyım. Ben şurası geçsin, videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, e, Roblox'tan geri çıkmak zorunda kaldım. Biraz e, şu an odamda olduğum için çok internet çekmiyor. Salona geçmek istemiyorum çünkü salonda daha fazla çekiyor ve babamlar da var, hani onları rahatsız etmek istemediğim için. Neyse, hem ses gürültü falan vardır, belki telefonla konuşurlar. Zaten bugün bildiğiniz gibi cuma. O yüzden dolayısıyla e, hiç şey yapmayayım dedim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız Emoitos okuyamıyorum, kusura bakmayın artık. beşe geçiyorum ve nasıl okuyamadığımı sormayın. <laughs> Heyecandan da olabilir. Boş verin, boş ver, boş ver. Salla gitsin.
Evet, Emotes. Emotes'ten alacağım iki tane. Çok seviyorum. Şu. Şu, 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 şu. Var ya. Evet, geleceksin inşallah. Şu an aşırı bukta bu arada. Aldım. İnşallah alacağız. Evet, biraz ablamın yatağına geçeyim. Biz ablamla artık aynı odada kalıyoruz bu arada. Ee, o yüzden şimdi ben bunu da alacağım. Evet. Hadi. Evet, elli Robux tutuyor zaten bunların toplamı. Bir kombin yapacağım yani. O kadar beğeneceksiniz düşünüyorum yani. Öyle düşünüyorum ben. Ee, bu sizin kararınız tabii ki. Herkesin şeyi zevki aynı değil sonuçta. Onu zorlayamayız. Evet, hemen çıkıyoruz. Kataloğa gireceğim arkadaşlar. Girip geliyorum. Evet arkadaşlar, alacağımız kıyafetler bunlar. Ee, video bayağı kısa oldu yani o kadar Robux almama rağmen. Çünkü her şeyi hazırladım. Neyse şimdi e, hemen teker teker alalım. Teker teker almayı daha çok seviyorum ben. Daha eğlenceli oluyor, nedenini ben de bilmiyorum. Okey, aldık. Şu an çok mutluyuz. Yalnız ben şu M G X diye işte yüzü ilk defa alıyorum. Almayı daha önce düşünmüyordum ama bu kombine uygun alayım dedim. Güzel duruyor bence, aşırı iyi. Boy diyelim. Bu arada chat'e gözüküyor mu abi? Herkes. Aa evet. Gözüküyormuş. Evet, geldi. iki yüz doksan beş Robux, elli altı Robux'um kalacağını zaten hesaplamıştım. Evet arkadaşlar. Ve aldık. Şimdi geldik kombin yapmaya. Çıkarıyoruz. Çıkıyoruz ama. Kombinimizi giyinelim. Çok merak ediyorum nasıl bir şey oldu. Ee, kafa kafada bir şeyler almayı düşünüyorum bu arada kafama böyle. Çünkü benim hiç yok. Çok bir tane <laughs> var. Yani bir tane nasıl başardım bilmiyorum ben de. Ee, ama zaten ben çok da umursamayacağım. Evet. Şimdi hemen karakterimizi giydirelim. Hadi hadi hadi. Hadi.
Evet. Heyecandan ne yaptığımı görüyorsunuz yani. Diye saçmalamaya devam ederiz. Evet. Hazırsanız. Hemen buraya girelim. O sırada yazdığım şeyler. Evet. Hemen. Kollarmış bunlar, pardon. Evet, direkt kaldırıyoruz bu arada yani. Benim kombinim de o şekilde uyuyor çünkü. Yani hiç bacak yok. Nasıl bir Robux videosu geldi. Şimdi tam zamanı yani. E, kıyafet de alacağım bu arada. Hiç uzun zamandır kıyafet almamıştım. Ee, hadi kardeşim. Kırmızı. Aa. Bu arada kendim yaptım bütün bu tişörtleri. Hiçbir şekilde almadım ama alacağım. Göbek, göbek delikli şeyi alacağım. Almazsak olmaz. Evet. Şunu hemen giyinelim. Mükko oluyoruz arkadaşlar. Bal dök yala falan. Bu arada eski saçlarımı falan kullanıyorum yani. Artık bir farklılık göstermek için. Sıkılmıştım yani, ne yapayım. Hair, hemen hair'a girelim. Hair, hair. Bu arada face almayı düşünmüyorum yani hiçbir şekilde. Artık gerek yok. Hani bunu giyinelim. Evet, hair yerine Cleansing face seç. Tamam Miray. Heyecandan artık arkadaşlar ne yaptığımı fark etmiyorum bile. Evet. <sighs> Nefes alalım. Bir de çok fena yani, çok kötü internet şu an galiba. Evet. Şimdi olmuyor. Ben bunu ayarlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, onu da ayarlayalım hemen. Kiwi Browser silmedim umarım. Evet, silmişim. Ben onu yükleyip geliyorum. Arkadaşlar e, Avatar Clothing'e girip oradaki kombinimi direkt oraya yapabilirim. Hani kaydedebilirim anlamında yapmak istedim. Şimdi gireceğim, bir daha şey yapacağım. Oradan kaydetmiş bir şekilde inşallah olacak. E, olmazsa ben halledip gelirim. E, olmazsa söylerim size. Kapatayım hemen. Evet arkadaşlar, Kiwi Browser'ı şey yapıyoruz çünkü olmuyor. Ben yükleyip geliyorum ve halledip her şeyini. Yani size nasıl yapıldığını bir daha gösterebilirim. E, video zaten çok uzayacak yine. Ama yine de gösteririm. Hemen video durup geliyorum. Arkadaşlar buraya e, Chrome Chrome Chrome'du galiba. Chrome nasıl yazılıyor? <laughs> Bakalım nasıl yazılıyormuş. Çünkü bilmiyorum. Çok zekiyim. Maşallah. Web mağazasıydı da ne var? Ben eski videolarıma bakıp geliyorum arkadaşlar. Kafam karıştı. Halledip geleceğim yani. Evet arkadaşlar, Google Google Web mağazası yazıyorsunuz ve ilk seçeneğe giriyorsunuz. Buraya B T Roblox yazıyorsunuz. Ee, yine de şey yapmak için. Bu arada bu iPhone'larda işe yaramıyor diye biliyorum. Ve onun çözümünü de hatırlamıyorum veya bil, hatırlamıyorum değil, bilmiyorum. Ee, o yüzden iPhone'u olan, Apple'ı olanlar için üzgünüm yani. Chrome ekleyin. Chrome ekle, Chrome ekle hadi. Evet. Denetleniyor. Tamam diyelim. Evet, şimdi denetleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girdik. Ve buraya roblox nokta com yazıyorsunuz. Roblox'ta yazabilirsiniz bu arada. İlla onu yazmanız gerek yok. Ee, şifremi isterse ben durduracağım <laughs> tabii ki yani. Gösteremem. Ve isteyecek. Evet, durduruyorum. Arkadaşlar Roblox'a girdim. Evet, şimdi ee, nereye giriyorum ya? Avatar. Ha, avatara giriyoruz arkadaşlar. Şimdi girdiğimiz <laughs> gibi, gördüğünüz gibi girdik zaten yani daha. Open, hayır. No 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 no. No no no. Sağ ol kanka. Sağ ol. İstemiyoruz arkadaşlar. Kiwi Browser'a girmemiz gerekiyor bizim normalden. Evet. Şimdi onun için de masaüstü sitesini seçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, sizde Apple'larda A A olabilir ama Kiwi Browser e, işte şeyden yapın, işte bilgisayardan yapın, olmuyorsa artık tabletinizden, telefonunuzdan e, şey dolayısıyla. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi aşırı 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 tatlı bir karakterimiz var. YouTube'a giriyordum ya. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle on iki dakika olmuş biliyorum. Farkındayım. Evet. Öncelikle bir şey yapalım. Edit prof, prof cute, cute picture. Evet, şimdi sayfayı yenileyeceğiz. Çünkü suratımız gelmemiş burada. Neyse, gelmesin. Sorun yok. Zaten kaydedildi mi? Kaydedildi. Evet.
Juicy Chris. Next. Next, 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 next. Next. Evet. İnşallah düzelecek abisi. Evet arkadaşlar, ben halledip geliyorum. Çok çok sinirlendim. <laughs> Evet arkadaşlar, her şeyi hallettim. Videomu izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve bu arada yedi yüz abone, yedi bin, ay karıştırıyorum artık, yedi yüz abone olduğumuz için çok teşekkürler. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.